Abi. Az zorlasana abi ya, yukarıdasın. Allah'ım ya. Bunun horlayışına bak ya. Yemin ederim uyutmadı insanı ya. Abi sus sus. Allah, uykumdan kalktım. Zaten her taraf böyle buz gibi. Neyse. Abi kalksana abi, kalk. Kalk kalk.
Günaydın.
Ya ne günaydın, ev buz gibi olmuş.
Nasıl buz gibi olmuş ya?
Vallahi buz gibi olmuş. Benim vallahi bir şey popişim dondu.
Ne yapalım? Klima alacak para mı var Sakar?
Of, hiçbir paramız kalmadı zaten. Yemeğimiz var mı bari ona bakacağım. Dur abi ben. 8 tane patates var bende.
Dolapta var bir şeyler. Çık elimi yüzümü yıkayayım ben de.
Of tamam gittik abi işte, yıka ya. Ben de şöyle bakayım şöyle.
Göle gidiyorum ha ben. Göle gidiyorum.
Tamam hadi git gel. Arkadaşlar bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben kötüyüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine fakirim. Ve arkadaşlar bir kuruş param yok. Ve evi bile arkadaşlar tamir edemedik gördüğünüz gibi. Neyse. Şu abisi bekleyeyim de bari hızlıca daha çalışmaya gideceğiz, karton toplamaya.
Ha? Kimse görmüyor değil mi la? Tamam.
Abi.
Koş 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 koş.
Ne yapıyorsun?
Hii! Mahmut var orada. La aynen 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 aynen.
Ana fakir ne yapıyor la?
La görmedi görmedi.
Lan fakir değil lan.
Sakar kapıyı aç.
Oğlum sen kime fakir diyorsun?
Aha, vallahi içeri soktum.
Abi ne yapıyor?
<laughs> Akşam yemeğimiz çıktı. Bak akşam yemeği getirdim.
Ya ne akşam yemeği bu, haram haram.
Aa, ulan ne yapacağız fakirlikten? Taş mı kemireyim, odun mu kemireyim ha?
Ya var karpuzumuz, elmamız, bir şeylerimiz var. Bunları yeriz ya, Allah Allah. Hadi.
Bıktım bıktım, et yememiz lazım. Yumurta, süt içmemiz lazım bizim Sakar.
O zaman çalışmamız lazım. Hadi çalışmaya gidiyoruz abi. Benim aklımda güzel bir plan var da yapamıyoruz. Paraya ihtiyacımız var.
Yok ya. Çalışmayı ne zaman aklına getirdin sen ya?
Ya benim aklımda araba alıp satış var abi ya. O yüzden araba almamız lazım bir tane.
He, oyuncak araba istiyorsan şu karşıda Mahmut satıyor.
Ya yok, çalışacağız bugün. Öküz gibi çalışacağız. Bir tane araba alacağız abi. İki katına satacağız.
İyi hadi çalışalım bakalım nerede çalışacağız.
Heh. Hadi ilk başta gel abi. Şu elimizdeki eşyaları alalım. Tamam, ben hepsini aldım. Hadi gidelim abi, şarkı bir çalışalım. Şu domuzu da serbest bırak. Sen git domuzcuk ya.
Bırak ya domuzu. Ya akşam yemek bulamazsak karışma.
Ya ben yemem, ben yemem vallahi.
Benim yatağımda yatsın o. Hop.
Sen yersin yersin.
Bunu kapatayım. Hadi sus yürü çalışalım.
Tamam hadi gidelim. Ha, hadi gel takip et beni. İlk başta kartonları toplayalım. Biliyorsun abi kartonlar çok iyi para ediyor. Hemen şöyle gidelim bakalım.
İyi ben bu tarafa gidiyorum, sen de o tarafa git. Aha çöp tenekesi buldum.
Tamam tamamdır. Aha kemik buldum güzel. Bu kemikler de para eder inşallah vallahi. Allah inşallah. Şöyle alalım bakalım. Hop tamamdır. Hadi sen o tarafa git, ben bu tarafa gidiyorum. Evlerin arkasını kontrol et.
Hep kemik var. Bu ne böyle ya? Kemik mi toplayacağım ben?
Aha vallahi karton buldum. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şu kartonu alayım. Bir dakika tamamdır, bunu aldım. Hemen şunu da aldım. Bunu da aldım. Oo bayağı karton çıktı vallahi arkadaşlar. Tanesi ne kadardır kartonların ya. Vallahi paraysa var ya. Oo çok şanslıyız. Abi.
Galerici Mahmut da hiçbir şey atmamış. Kemik atmış. Ulan kemiği git köpeğe at sen.
Abi bir şey bulabildin mi?
Yok Sakar, full kemik var. Bu ne ya?
Aha makine yapıcı. Ne lan böyle?
Makine yapıcıda kimse yok. Taşınıyor herhalde. Neyse. Aha burada biraz daha karton var. Şu kartonları da alayım. Ben bayağı karton buldum vallahi abi. Sen hiçbir şey bulamıyorsun ya.
Hepsini sen almışsın Sakar. Nereden bileyim? Allah Allah.
Tamam.
Aha çekil. Ben alacağım onu.
Tamam.
Aha aldım.
Abi sen de şey yapsana.
<laughs>
Bana bak bana abi. Burada tarlalar var. Tarlaları toplamadıysa tarlaları topla. Satarız onları.
Parayı vermeyecek ama köylüler.
Abi niye vermesin ki? Burada satıcı var ki öyle.
İyi hadi ben gidip satıyorum o zaman onları.
Tamam tamam gel buradaki tarlayı toparla sen. Ben de gidiyorum biraz daha karton arayacağım. Evlerin arkasındaki çöplere bakıyorum. Bir çöp topluyoruz bu ne ya? Of ya. Fakirin gözü kör olsun. Yemin ederim. Şöyle arkadaşlar bir bakalım bakalım başka karton falan var mı? Evimizin arkasında karton varmış. Kim attı lan bunları? Ben ne diyorum ev çöp kokuyor. Yemin ederim var ya döveceğim ben onları. Şöyle arkadaşlar alalım bunları da son olarak. Tamamdır. Oo bayağı paramız olacak vallahi. Hem de bayağı. Abi sence bugün biz bir tane araba alabileceğiz mi?
Ne arabası Sakar? Oyuncak araba anca alırız. Sus ya. Yemek yapalım kendimize yeter.
Ya ne yeme abi ya? Almamız lazım araba.
Kime satacağım ben bunları?
Bunları mı? Gel gel takip et beni. Ben bir yer biliyorum.
Ben bilmiyorum Sakar. Öğret ki ben de gideyim satayım. Allah Allah.
Bak burası boş kutu.
Aha boş kutu satın alınır. Kemiğe para veriyor. Oo bende iki tane kemik var. Kutu da var. Bu ne la?
Ne?
Ana. Alamıyorum. Kutuyu veriyorum almıyor. Para vermiyor bana.
Hey kutuların parasını ver. Ağzını burnunu kırarım 10 TL'den. Al bakalım bunu. Bunda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 tane kutu. Abi sen de ver kutuları.
Bir tane var bende Sakar. Al onu da verdim.
Tamam onlar al. Toplamda 20 tane kutu verdik sana. Bunların hepsinin parasını ver bize.
Hani veririm lan, niye bu kadar cimcimesin lan sen? Veriyorum lan, Allah Allah fakirlere.
Oo iyi para verdi, iyi para verdi. Tamamdır. Abi şu an 3000 TL'miz var.
3000 TL mi? Ulan iyi para yaptık ha.
He? Bekle bana kemik de var. 4 TL de oradan aldım güzel. Şimdi sen buradakileri toparladın mı abi? Dur ben de yardım edeyim sana. Şöyle toparlayalım.
Bunları alıyorum.
Tamamdır. Bir ekelim mi abi? Ekmemize gerek var mı? Neyse köylüler eker ya.
Var tabi, var tabi, var tabi. Yok ekeceksin. Çekil bakayım.
Of ya tamam ya. Neyse ekelim bakalım arkadaşlar. Yemin ederim abi ekmekten bıktım işte. Şunları da ekelim. Baba ek. Hop hop tamamdır. Her şeyi ektim abi ben. Gel başka tarla var mı? Bakalım şöyle. Burada yok. Galiba başka arkadaşlar tarla yok etrafta. Aynen. Neyse. Gel gel şehrimizdeki eşyaları satalım.
Şunları da ekeyim. Dur Sakar şunları ekiyorum az kaldı. Bitti.
Neredesin? Gel buraya gel.
Dur geldim geldim çekil. Şu pancardan bir tane yiyeceğim dur.
Yeme yeme satarız. Evde yemek var.
Oho onu yeme bunu yeme Sakar. Zaten fakiriz ya.
Ya abi fakiriz de onları satmak zorundayız. Bir tane araba alıp ikiye satarsak daha fazla para kazanırız. Gel gel bak.
İnşallah satarız. Tarla eşyaları satın alınır diyor.
Gel gel gel.
Dur geliyorum bekle.
Tamamdır. Oo.
Satabiliyorum abi. Şöyle pancarların hepsini satayım. Oh oh tamamdır arkadaşlar. Bunların da hepsini sattım ben. Bundan da paramı aldım abi. Sende ne kadar para var?
Dur Sakar, ben de alıyorum paramı. Şunları alayım.
Heh, al.
Tamam.
Baltalar elimizde, gümüşler belimizde.
Ne anlatıyorsun lan Mahmut?
Gideriz ormana, ormana.
Ne diyorsun lan sen? Manyak mısın oğlum sen?
Lan odunda iyi para var, gidin çalışın lan Allah fakirleri.
Odunda mı?
Nasıl lan? Ne kadar veriyorlar?
Odunu, bir tane oduna 1000 lira veriyorlar.
1000 lira mı?
1 lira diyor, 1 lira. Nasıl ya? Bir tane odun nasıl 1 lira veriyorlar? Neyse ben şundan kazmaya gidiyorum abi.
Kır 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 kır.
Belki o yanlış odun olabilir, belki ben bundan kalacağım. Normal ağaç. <laughs> Şöyle hemen kaydım arkadaşlar.
Aa, doğru söylüyorsun. Kesin bu değildir. Bundan çok var çünkü.
Vallahi abi harbiden ondan çok var. Şimdi yanlış bir odunu kırarız. Boş boşuna kırmış oluruz. Şunları da kırıp arkadaşlar hemen gidip bir tane kendime araba almaya çalışacağım. Umarım arkadaşlar bu paramız yeter ve bir tane araba alabiliriz. Daha sonra abi şöyle ikiye katlamaya çalışacağız, tamam mı seninle beraber?
Katlarız katlarız. Mendil zaten değil mi bu Sakar?
Ya abi köyler deriz ki bu çok güzel bir araba.
Allah'ım yarabbim ya.
İçine işte BMW'nin motorunu falan kattık deriz. Kandırırız, bu köyler de inanıyor zaten.
Sonra alacağız parayı ikiye katlayacağız. Sonra o para bizi ölüme götürecek Sakar. Yürü git, öyle şey mi olur ya?
Yo ne ölüme götürecek ya? Hayatımız düzene girecek. Yeni bir tane ev yaptırırız abi ya.
İnşallah yaparız Sakar. Hadi bakalım.
Ben evde üşüyorum uyurken abi sen üşümüyor musun ya?
Yeni evde de üşüyeceksin Sakar. Klima almazsan üşürüz.
Yo üşümeyiz.
Şuna bak, evin etrafını örümcek ağları kaplamış. Şunları kırayım bari.
Bende 35 tane oldu abi. Az kaldı. Biraz daha toplayıp gideceğim. 64 tane 64 tane sen topla, 64 tane ben toplayacağım abi.
Çalış çalış.
Daha sonra toplamda niye?
Yo. Ben evi temizliyorum.
Ya ne evi temizlemesi? Git oda topla. 64 tane.
Bunları kırayım. Bana ne, sen çalış Sakar. Yeter benim çalıştım. Yoruldum.
Abi araba alacağım ya Allah Allah. 5000 TL belki.
Var bende para, var var.
Tamam sende para varsa bana vereceksin ha. Vermezsen valla kızarım sana.
Vereceğim Sakar, vereceğim. Kendime ayırdım zaten. <laughs>
Ne kadar ayırdın?
Sana ne?
Niye bana ne Allah Allah? Ben seninle beraber çalışıyorum ya. Öyle bir şey diyemem. <laughs> Şöyle.
Tamam.
Tamamdır. Ben 64 TL topladım.
Bunları da kır.
Hemen gideyim arkadaşlar bunları oduncuya hemen gidip dönüştürelim bakalım. 64 TL'mizi de buradan alıyoruz. Bende 4000 lira oluyor. Sen de bana 1000 lira vereceksin abi.
Var var. 1200 lira var bende. <laughs>
Tamam. Odunları veriyorum. Golem abi şu odunları al bakalım. Vallahi oduna çok ihtiyacım vardı. Hem senin oduna ihtiyacım var hem benim paraya ihtiyacım vardı. Güzel oldu. Şöyle arkadaşlar alalım bakalım. 30 TL bize aldık bile. Vallahi bunları çevirmesi de zor ya. Uğraştırıyor arkadaşlar. Şöyle uğraşalım bakalım.
Bak bakayım ev temizleniyor mu?
Ev temizleniyor mu?
Bak bakayım olmuş mu?
Dur bakacağım. Heh, tamamdır. Bende bütün paralar var. Bakayım bir. Aa evi düzeltiyor. İyi. Vallahi arkadaşlar.
Tamamdır. Hadi gel abi gidiyoruz.
Dur Sakar az bir şey kaldı ya. Yardım etsene sen de. Allah'ım taktı arabaya kafayı.
Ya arabaya kafayı taktım tabii çünkü satmak istiyorum. Benim hayalim hayalim.
Çok az kaldı bak. Şurayı da halledin bitiyor.
Tamam. Ben de şunları kırayım. Bunları da kırdım. Hop şunları da kıralım. Tamam arkadaşlar. Sarmaşıkları da kırdık. Evimiz vallahi arkadaşlar düzene girmeye başladı. Neyse. Şöyle. Gel gel gel. Araba araba araba.
Tamam şu tepede kaldı onu da sonra temizleriz.
Kırılmıyor ya, boyum yetmiyor. Neyse şu önündeki evi kıralım. Hop tamamdır. Fıstık gibi oldu. Hadi gidelim araba almaya.
Al bakayım şu paraları benden.
Ver bakalım abi. 1000 lira vereceğim.
1000 lira demiştin. Al şunu.
He.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam tamam. Oldu, yeter yeter.
Al. Toplam 1000 liradan fazla var orada.
Tamam. Oo 2000 3000 lira rahat attım vallahi bir şey iyi. Neyse şimdi arkadaşlar garajların oraya gideceğiz. Bizim garajı neredeydi? Aha da burada. Tamam tamam. Gel gel gel. Gel abi arabalara bak şimdi. Üf. Araba bak.
Oy şu araba çok iyiymiş la. Bunu alak. Bu çok güzel.
Abi paramız yetmiyor buna ya.
10.000 TL diyor. 1000 lira mı? Aa 1000 lira bu ne ya? Bu nasıl araba? Bu araba mı ya?
Ya bu ne ya? Dur bekle, bunu almaya çalışacağım. Bende 9000 TL var. Belki indirim yapar. Abi sen indirime girsen hadi ya. Ben sana güveniyorum, sen yaparsın.
Çekil çekil. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam biz araba arıyoruz.
Ha, nasıl bir şey istiyorsun? 1000 liralık var, 10.000 liralık var, başka arabam yok.
Şu 10.000 liralığı istiyoruz da bize biraz yardım et ya. İndirim yap bize.
Ne kadar indirim istiyorsun?
9000 TL olsun.
Ha, 9.000 lira mı? Tamamdır, hayırlı olsun.
Oha direkt verdi la.
Nasıl direkt lan, Allah Allah. Tamamdır. Biz sana şöyle para verek abi valla.
Siyah olsun, siyah olsun, siyah siyah.
Tamam tamam, siyah olsun o zaman. Hadi bakalım, siyah alabilirsin. İlk önce bir paramı alayım ben, daha sonra ne yapıyorsanız yapın.
Allah. Neyim hemen şuna.
Tamamdır. Abi kontrol edersin parayı, tamam mı?
Üf.
Para tamam mı?
Tamam tamam, para tamam. 9 milyon lira tam tam para. Tamamdır. Arabayı alıp gidebilirsiniz. Ne yapacaksınız oğlum arabayı?
Ne yapacağız? Sen boş ver onu abi ya. Hadi kolay gelsin. Abi geldim geldim. Bekle.
Atla atla Sakar arabaya bak lan.
Nasıl araba?
Bin de göstereyim nasıl olduğunu.
Hadi satacağız bunu abi. Ne kadar satak bunu?
Baba baba baba.
He. Lan yavaş git, bunu satacağız dur. Satacak yer bulmamız lazım acilen abi. Acaba burada mı satsak?
Tamam dur dönüyorum dur dur dur. Uf yanlıyor araba Sakar bak bak bak.
Tamamdır. Tamam. Abi şimdi biz bu arabayı 10.000 liraya aldık değil mi?
Evet. Yo 9000 aldık.
He. He, 9. Allah kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Allah abi ne yapıyorsun? Düzgün git dedim ben sana ya.
Çekil lan Mahmut.
Bu kim lan?
Yürü git lan.
Yürü git lan harbiden. Şurada dur abi dur. Burada dur bakalım. Tamamdır. Burada abi arabayı park ettik, tamamdır. Şu tarafa doğru getirsene arabayı. Buraya gelsin, buraya gelsin, buraya.
Hop tamamdır. Burada kalsın abi araba. Şimdi biz bunu 9000 liraya aldık. 20.000 liraya satacağız abi, tamam mı?
Nasıl olacak o iş Sakar?
Yaparız abi. Herkes siyah arabayı çok sever. Beyaz abi kaldı sadece orada.
Doğru. Tamam hadi git müşteri bul. Aha şurada bir tane Mahmut var.
Tamamdır. Hey Mahmut abi, Mahmut abi. Sen kutu satıyordun değil mi?
Aynen aynen, ben kutu satıyordum.
He tamamdır. Biz de araba satıyoruz bak böyle fıstık gibi. Bu siyah arabadan başka kalmadı ellerinde. Sadece bizde var. Almak ister misin?
Ne kadar satıyorsunuz?
Vallahi ne kadar abi?
15.000 TL.
Aynen aynen 15.000 TL.
Normalde 20 ama sana 15.
Tamamdır abi. Tamamdır abi, benim abim almak istiyordu. Bekle abimi çağıracağım.
Abi ne bir çağıracaksın?
Nasıl lan?
Nasıl yani? Ne kadar alır abi?
Abi 15.000 TL demediniz mi? Ona göre fiyat vereceğim.
Heh, 20.000 TL desen abi, 20.000 TL. Fiyatlar artıyor her zaman.
Tamam abi, bekleyin burada, arıyorum abimi.
Tamam ara ara, biz arabanın orada bekliyoruz.
Ulan Sakar adamı niye kandırıyorsun?
Ya abi açsana ne ya, Allah Allah. Para ihtiyacımız var, ev yaptırmamız lazım. Şu evde kalmaktan bıktım ben, şu eve bak ya.
Temizledim ben evi, neyi varmış şu evin?
Abicim ev kokuyor kokuyor.
Sen kokuyorsun Sakar. Git, git üstüne bir kıyafet al önce, tipe bak.
Sen de üstüne kıyafet al. Üstündeki kıyafete bak da. Kıyafetimiz bile yok.
Aha şurada vallahi su gördüm, bir duş alıp geleyim dur.
Tamam git al gel. Neyse hadi bakalım.
Abi gel abi gel.
Ne oldu ne oldu ne oldu, haber geldi mi?
Geldi abi geldi. 5 dakikaya geliyormuş abi.
5 dakikaya geliyor mu? Tamam tamam, ben de abi haber edeyim dur. Abi.
Oo keyif zamanı. Şu yüzümü de yıkayayım.
Abi.
Lan su itiyor. Efendim Sakar.
Abi. Adam 5 dakika geliyormuş.
E tamam git bekle, elimi yüzümü yıkıyorum ben. Lan bak yine buraya da geldi.
Valla duş aldım böyle buz gibi suda. Ah. Neyse bakalım bakalım adam gelmiş mi? Hadi bakalım gidelim bir arkadaşlar, bakalım bir arabaya. Adam gelmiş midir umarım arkadaşlar ya. Nerede bu adam? Aha. Oha.
Cerenimo. Allah bacağım. Ay bacağım bacağım bacağım.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ha sen mi alacaksın arabayı?
He ben alacağım abi. Araba nerede?
Aha araba burada işte bak kardeşim. Bu arabada V6 motor var, tamam mı?
Oo.
Bu arabada gaza bastın mı geriye yaslıyor. Bak izle bak izle.
Abi bir test ede. Vallahi test etsene abi, bakan bir nasıl motoru.
Bak sese bak.
Abi hadi hadi göster göster, araba göster abi. Sür bir sür.
Tamam çekil çekil, drift atacağım ha.
Ha.
Abi sür bakan bir bakan.
Bak kardeşim baba.
Oy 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 oy. Abi ne kadar diyordu bu paraya?
20.000 TL, 20.000 TL.
Tamamdır abi. Bizim kardeş söylemişti ki ne kadar getirdim ben 20.000 TL.
Yani nasıl bir konuşmam var, hiçbir şey anlamadım da neyse. 20.000 TL bunun içinde mi?
Evet abi, bir de küçük küçük sandığın içinde. Arabayı bıraksa olur mu?
Abi sana diyor, sana diyor, arabayı bırak.
Bak bak arabayı gördün mü kardeşim?
Gördüm abi, araba çok güzel. Vallahi ben bu arabayı satın alıyorum. Getirdim parayı zaten.
Çık bakayım bir bakayım paraya, araç bana ait zaten. Bu küçük sandık ne la?
Oy.
Abi para etmemişti. Vallahi 20.000 TL'yi oraya sığdırdı.
He tamam, şunu ben alayım. Tamam araba senindir kardeşim.
Oo, ben de bunu aldım. Sen de götürebilirsin abi. Hadi kolay gelsin.
Tamamdır abi. Hadi görüşürüz. Bir de araba olursa alacağım.
Tamam tamam, alırsın alırsın. 9000 liralık araba 20.000 TL istedik. Abi koş da koş, yürü eyvallah koş.
Lan sandığı alsana yürü gidip.
Lan bir tane sen şey varsa para var abi. Sen de niye alayım, hadi yürü ya.
Of Sakar ya sen de var ya vallahi kafayı yedirteceğim bize.
Hadi hadi ev almaya gidiyoruz.
Yürü evde sayalım, evde sayalım, evde sayalım.
Tamam abi, hadi gidip sayalım. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şimdi biz arkadaşlar eve gidip parayı sayıp kendimize bir tane güzel bir ev yaptıracağız arkadaşlar. Evi görmek istiyorsanız sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın, bay bay. Şu abi domuzları rahat bırak artık.
Eh.
Git lan domuzcuk artık. Hadi git lan. Git buradan.
Lan bütün evi mahvedeceğim. Heh, tamam hallettim. Uy paraya gel.
Tamamdır abi.
Ben parayla uyuyacağım.
Say bakalım, say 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 say.
Dur sayıyorum.